Ha, ay ödümü koparttınız ya.
Burada mı lan yoksa?
Peki ee, kaç kardeşsiniz? Ailen nerede? Aslen nerelisin?
Ya on iki kardeşiz. Biraz çok görünüyor ama iki anneden. Yani tek anne değil.
Bu arada bir sen ne oldu? Su dağıtım firması.
Tamam ben söylerim ya Allah seni. Ya ben ticaret dedim şimdi o niye gösteriyor ki onu?
Ay patron aramış da o.
Kapı nerede?
<laughs> Bir saniye. Gel buraya gel. Ya dur dur.
Ya patrona...
Ya arasın patron, bir şey olmaz, ben konuşurum patronla. Gel sakin ol.
Sen mi aradın? Allah senin belanı. Saatte dedim.